Hey sen, sana diyorum yakışıklı, güzellik. Bu videoyu beğenip alt taraftan kanala abone olup aynı zamanda bildirimleri açarsan, bu üçünü yaparsan.
Ay! Aa, sen mi kötüsün ben mi?
Büyük maymunlar.
Dur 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 dur. Aa! Bir dahaki sezon immoyum arkadaşlar. Yemin ederim bak. Aha da burayı yazıyorum. Bir dahaki sezon ben immoyum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gangsterim ya vallahi bak hani adam <laughs> benim yılda
Türkçe ya. Türkçe 30 yıldır konuştum değil ya.
Full kalkan almış Allahsız ya.
Spike yerleştirildi.
Vuramadım.
Kalan son oyuncu.
Çek lan amına koyduğumun gözü çek. Çek amına koyduğumun gözü. Çek.
Bunsuz da işe yarıyormuş arkadaşlar. Bunsuz da kullanabiliyormuşsunuz. O kadar rahat. Peki bu buna nasıl giriyor? Bu arkadaş kol desteği buna nasıl geliyor? Böyle yapıyorsun, tutturuyorsun. O kendisi tutuyor. Seni
Al kırdım kırdım.
He buna geçeceğim. Ne var? Ne var?
Aga küfür yedik iyi mi?
Senin var ya çocuk gerçekten.
Hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok.
Tenini oynatıyor. Amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam 90 60 90. Amanın son sıcacık o belini sarsam.
www.bombabomba.com www.bombabomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar. Gir de bir bak daha neleri var.